Süper. Sinem. Aşkım, başımın tacı. Yemin ediyorum benim hiçbir kabahatim yok. Ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. Ne olur beni affet be ha.
Ay Nurettin sakin ol.
Ya olamam, yemin ederim olamam bak. Bak ne yaptırdım sana. En sevdiğin çiçekler, kırmızı güller. En sevdiğin çikolatalar var. Onlar da arabada, getireyim mi ha?
Nurettin tamam.
Tamam değil. Aslında bir kamyon ayarlayayım dedim. Kasasını şöyle güllerle doldurayım dedim ama sen atla gel deyince o da patladı.
Nurettin yeter.
Çok mu kızdın bana ya? Ha?
Bir izin versen.
Veremem. Korkuyorum çünkü. Söyleyeceklerinden ödüm kopuyor. Hatta hiç konuşmayalım, kapatalım konuyu. Sen de beni terk etme.
Sen bir gelsene. Gel.
Ne oldu? Ha?
Ne var orada? Bak bakalım.
Ne var işte, su seviyesi düşmüş bir baraj gölü. Arkasında mesire alanı. Onun arkasında da anlamsız kocaman bir şehir. Sensiz her şey anlamsız Sinem.
Dikkatli bak.
İşte Beykoz Belediyesi nikah salonu. Ee, bize ne? Yoksa...
Seni beklersem anladım ki çok bekleyeceğim. Benimle evlenir misin?
Evet! Evet, evet, evet! Hep evet! Vallahi evet! <laughs>
Oh, o zaman kaybedecek vaktimiz yok.
Yok.
Sana kalırsa başımıza daha çok iş gelecek. Hadi gel.
Yürü yürü. Ne iyi ettin ya? Oh.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.